Kanka siz ne yapıyorsunuz Allah rızası için? Hayır. Oy Honey Badger. Havada bir sürü adam var. Abicim sen de ölsen abicim. Var mı ara düşen? Arkadaşlar davada adam var da. Bunlar nereye düşüyor ne abi, ben anlamadım ki. Seni de bir alalım. Birader sen benim killeri çaldın, farkında mısın? Ben de kill çaldırmayı istemem ha. Of. Arkadaşlar o tutar mı sizce? Yalnız buraya bomba yiyebiliriz. Vallahi tuttu. Attığım molotofa bak. Beğeni hak eder. Vallahi beğeni hak eder bu. Abi nereye attık öyle biz ya? Biz ne yapıyoruz? İnsan bombası molotofu değil o. Bunlar oynayacak. Hala bomba atıyor adam. Ulan ne yapıyorsun sen? Bunlar sıkıntılı. Tamam kanks. Ya keşke yakındakini atsaydım. Dur ona da açacağım. Al lan. Artist. Sabahtan beri bomba molotof atıyorsun ya. Geliyor. Of Veysel. Ne yapıyorsun Veysel? Yürü git. Şimdi kit basarken bir şeyler yapar. Gıcık gıcık. Abi kit yok, kit yok, kit yok. Veysel'cim ver şu kitlerini. Abi Veysel'de de yok. Heh buldum. Arkadaşlar burayı da açmamız lazım. Bir dakika sakin. Adamlar şu an yerimi görüyor. Ama problem yok. We are pro. Şuraya attık mı? Bu saatten sonra kim görürse görsün kardeşim. Of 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 of. Bir şey diyeyim mi? Aa biri ban yedi lan. P ile başlayan biri. Nerede o? Bir dakika sağa vurmasın. Var mı sağda? Abi şurada bir yerdeydi ya, kayboldu. Heh. Aa bot değilmiş.
Adamların geldiği yere bak. Evet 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 işte bu. Bence bu vurduğumuz adamlar. Lan atlamayacağım madem, niye atlıyormuş gibi yapıyor? Boş yere attık bombayı ya. Abi ne garip bir mekan ya. Sakin ol dostum. Gel bırak Kurel. Aa dışarıda geliyor. Adam üstte. Bir dakika. Tam içeride duydum. Of of sen nesin be birader. Al bakayım. Veysel'im. Kardeşim benim. Ne oldu? E siz doymuyorsunuz ölmeye. Adamlar iki kere vurdum hala geliyorlar ya. Baba baba baba. Bir tane de şu dışarıda vardı da. Vay arkadaş. Arkadaşlar dört kişi kaldı. Bence artık ortaya açabiliriz. Ortaya açan olmadığına göre adamlar ortada değil ya da pusuyorlar. Her an hepsi olabilir. Biraz tehlikeli. Ha soldan geliyor. Tamam. Öldü bu. Bunun yaşama şansı sıfır sıfır. Hop bam. O bomba böyle atıldı dostum. Ne yapıyorsun? Ha bunlar doymuyor, gel gelip duruyor. Aa! Bak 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 bak. Al bakayım. Aa lan. Abi şaka mı? Kit basamadı bence. <laughs> Ah be kardeşim be. Başka nerede var adam? Dışarıda biri vardı. Abi beni patlatmaya çalışıyor. Allah. Hayır.
Geldi. Ha bot. Lan botta face face atıyoruz ya. Nice. Güzel. on dört kill olduk. Çok iyi. Sadece bölgede mükemmel. Adam geldi. Üste çıkıyor. Bir dakika, ondan önce çıkmam lazım. Tam orada bir yerde pustu. Neredesin? Bir dakika, burada bir yerde. Aa tamam. Yapma birader ya. Al işte, içeride yansaydı öldüydü adam. Bunlar sıkıntı arkadaşlar. Yani yer olarak çok iyiler. Bir hemen karşımda. Atlasan oradan bir. Cruel. Gel buraya. Gel buraya gel. <laughs> Evet sen de öl. E biri öldü biri ölmedi. Nasıl oldu bu? Lan arkadaş da değildi abi. Vay be. İnsanlar çok garip. Ne yaptığı belli değil abi. Son bir kaldı. Bitmiyor ki bölge. Bölge bitse okeyiz. Ama bölge bitmiyor. Şöyle hemen açalım. Sizce içeriden ne çıkacak? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bence A V M, A V M çıkacak. İki tane A V M çıkar mı? Yaparım böyle bir şey. M G çıktı. Tüh be, neyse. A V M'yi alalım. Şöyle balonu da alacağım bu arada. Şu kalkandan kurtulmak istiyorum artık. Şöyle M dört A V M yapıyorum. Havan topumuzu da alalım. Gerçekten işe yarıyor bu arada. Geliyorlar. Gel. Anda bu sefer öldük.
Abi çok orta kaldım. Hayır hayır hayır. Ya hayır ya.
Don't give up.
Oğlum üç kere geldiniz buraya.
Your teammates can still recall you.
üç kere buraya mı geldiniz? Allah sizi kahretmesin. Tutun arkadaşınız hadi. Tut. Tutamadın değil mi? Oh be. Aha. Arkadan sıkıyor biri. Kesin var ya, beni gördü, havada vurası geldi. Öyle bir şey hissettim. Yanlış duymadıysam mavideydi. Aynen, kapı açık. Adam geldi. Hadi. Şey diyeyim, bomba atacaklar. Abi M S'im var, yüz otuz dört M S. Net ölürüm ya. Niye böyle oldu şimdi bu internet? Bir dakika kardeşim. Abi duvar yiyeceğiz, duvar yiyeceğiz, bir dakika. Adam ikinci kata çıktı. Vurabilir, her an vurabilir, her an vurabilir. Evet, şu an düştü abi. Daha fazla düşemez artık. İçerideler. Ya benim silah bulup bunları oynamam lazım. Of of of, tamam. Güzel güzel güzel. Bir tanesi balkonda. Da şöyle U M P'yi de bırakalım. Oğlum çatıda mı yoksa? Yo, balkonda. Yapma şunu ya. Bir dakika, aklımda çılgın bir fikir var, yapabilirsem. Ama yapmam lazım işte. Önemli olan yapmak. E adam gitti. Ne anladım ben bu işten? Bir dakika, balkon niye geldi? Gördüm acaba? Yok, görmemiş. Tamam, alırız bunu. Hadi be. Oğlum bir dur yerinde be. Heh. Şöyle ya. Heh. Arkadaşın nerede senin? Hadi lan tut. O da üstteymiş. Neyse, arkadaş tutamadı.
<laughs> Ah be kardeşim be. Kaptırdınız loot'u bana. Ver şunları, ver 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 ver. İşte bu ya. Gerçek loot. Ya dur kıskanma tamam. Adam beni patlatarak loot aldırmamaya çalışıyor. Ama yer mi Diewro? Yemez kardeşim. Arkadaşlar şu deli maho bilmem ne maho, onları vurmamız lazım ya. Vallahi çok fena içimde kalır bunları vurmazsam. Adamları iki kere vurdum. Üçüncüye geldiler beni vurdular ya. İnanılmaz. Hırsa bak. Bu sefer abilerini de çağırıp gelmiş. Gelmişler. Heh. Şimdi oldu cümle. Şimdi efendim. Lootumuz gayet güzel. O yüzden bir tane araç lazım. Onu da bulduk. Ama Mirado'yu alsak daha güzel olurdur. Şöyle ben direkt Mirado'yu alacağım. Bize zırh tamiri lazım. Şurada hayaletler oluyordu. Onları bir vuralım. Şurada olabilir arkadaşlar. Adam var. İnsana bir çay içtirmiyorsunuz be kardeşim. Gördüm A F K. Şunu bir indirelim hemen. Abi üçe bir çekemedim ya. Bunu ben baydım. Bakın şimdi olay ne biliyor musunuz? Şu. Adam inmiş çatıdan. İşte bu sıkıntı oldu bak. Bu büyük sıkıntı. Çatıdan inmeseydi kolaydı da. Şimdi bir saat uğraştırır beni. Kanka neredesin gözünü seveyim. Direkt içeri girsek mi arabayla? Çılgın gibi. Yapabilir miyiz? Ya da dur bir ses alsak yeter ya. Adam ya pusuyor ya kaçtı. Aa bir dakika gördüm sanki. Tam girişi solunda pusuyor gibi. Evet.
<laughs> Ne yapıyorsun kanka? Ah be kanka. Tamam. Dur bakayım. Sis attık, bomba aldık abi. Kendi arabamı geri alacağım. Mirada'yı daha çok seviyorum McLaren'a nazaran. Mirada çok hızlı abi. Anında kalkıyor bak bak. sıfır yüzü beş saniye. McLaren de öyle mi? on saniye. Nerede bu adamlar? One man squad keyfi diyorum. Aa! Araba var burada. Adam da var. Abi dönsen arkaya. Buraya oynanmaz mı abi? Oynanır ama adamların yeri çok güzel. Aa gördüm. Bir dakika, yanlış mı? Yok. Doğru görmüşüm. A V M var. Galiba o bizi vuran takım. Arkadaşlar benim buraya oynamam lazım. Burası kaç kişi acaba? Aa! O ne, soldan gidiyor? Ya kanka değişiksiniz ya. Vallahi değişiksiniz. Aa, burayı salıyorum. Çünkü şuradaki adamlar da bana oynuyor. Bunları ayrı ayrı yakalamamız lazım. Hala buradalar mıdır acaba? Galiba yok. E nerede? Ha gördüm. Ne olur gelin buraya, ne olur. Abicim ölsene be abim be. Vallahi ben anlamıyorum ya. Kaç tane vuracağım? Adamlar ölümsüz mübarek. Çok cihazımız var mı? Yok. Arkadaşlar adamların A V M'si var. O yüzden mantıklı oynamak lazım diyecektim. Adam hatta kafa atıyor. İşte sıkıntı büyüdü.
Karşıda var mıdır? Kanka siz ne yapıyorsunuz Allah rızası için? Hayır. Oha! Arkada geldi, hayır. Uf. Bir dakika, çok gerdiniz beni, dur. Abi arkada var. Sakin. Hmm. Tutar mı bu bomba? Aa! Öldü diye bıraktım. Of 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 of. Bir dakika, şu A V M'liye bir kapıyı kapatalım. Abi üç kişi kaldı. Şu arkadakini vurdular mı acaba? Kaç kişi geldi buraya ya? Ne oluyor? Vallahi heyecanlandım ha. Acayip heyecanlandım. Nefesimi kestim bildiğin. Artık Kar doksan sekizi alıyorum. Çünkü adamda A V M var. En azından bir sniper fight yapabiliriz. Haksız rekabet olsa da. A V M çünkü biliyorsunuz haksız rekabet. Şuradan A V M'yi alabilir miyiz? Araba sesi mi duydum? Bu arabaya ben böyle oturur muyum sence? Ha? Adam orada. Gördüm.
Ne yapıyor bu? Zıplıyor muydu? Zıplıyor muydu arkadaş, anlayamadım. Ha vallahi zıplıyorsa hakkını helal etsin ya. Ne bileyim bir an fightlıyor sandım. Bence bu taraftan bir yerden gelecek de. Allah Allah. Aha. <laughs> Adamın yattığı yere bak ya. Tekrardan son kez söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yarın tekrardan on iki çift sıfırda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.